18. Yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti ile Safevi Devleti arasında Kafkasya ve İran coğrafyasında sert mücadeleler yaşanıyordu. Bu çatışmaların en az bilinen ama sonucu itibarıyla önemli olanlarından biri Berdelân Savaşı'dır. Savaşın arka planı Safevi Devleti iç karışıklıklarla zayıflamıştı. Osmanlılar bu durumu fırsat bilerek Doğu Anadolu, Güney Kafkasya ve Kuzey İran hattında ilerlemeye başladı. Berdelân, bugünkü Azerbaycan-İran geçiş hattında stratejik bir kavşak noktasıydı. Taraflar: Osmanlı ordusu, Doğu cephesindeki eyalet askerleri ve kapıkulu birlikleri, Safevi kuvvetleri, bölgesel birlikler ve yerel milisler. Savaşın seyri Osmanlı kuvvetleri, Safevilerin dağlık arazide savunma kurma planını bozmak için ani ve hızlı taarruz taktiği uyguladı. Topçu desteği ve süvari baskınlarıyla Safevi hatları çöktü. Çarpışma kısa sürdü ama çok yıkıcı oldu. Sonuçları: Osmanlılar Kafkasya'da üstünlüğü ele geçirdi. Safevi direnci bölgede büyük ölçüde kırıldı. 1724 İstanbul Antlaşması'na giden yol açıldı. Osmanlı doğu sınırları geçici de olsa güvence altına alındı. Tarihteki önemi. Bu savaş, Osmanlı'nın son büyük doğu yayılma hamlelerinden biri. İran cephesindeki güç dengesini değiştiren çatışmalardan biri. Ancak büyük meydan savaşları kadar anlatılmadığı için gölgede kalmış bir zaferdir.